Yazık ya, yemin ediyorum abi ya.
Bak bak nasıl hızlı geçiyor değil mi? Speed açtı orada. Hadi bakayım.
Abi speed'i kapatmıyor ki.
Hmm.
Alttan vurması yok mu adamın be?
<laughs>
İnşallah bombayı bayılır ölür gidersin.
Bak bak yapmaya çalışıyor ha.
Aha.
Vurdu mu acaba? Niye tepinmeye başladı bunlar?
Yok ya. Anne.
<laughs> Ha bir de tava atıyor ya. <laughs>
Benzin var ya. Oo kardeşim tava atıyor ya.
Ersin tümünü açmaya korkuyorum yayındayız diye.
Professional.
Kesin tümünden sağlam küfür yiyor bu adam.
Şu an var ya buna küfür konvoyu var bir de. Öyle küfür yani.
Aynen, tümünde şimdi uluslararası küfürler bir de. Her, her ülkeden küfür geliyor buna şu an. Öldürdüğü tüm Araplar, Türkler, yabancılar kim varsa.
elli yıldız göndermiş. Süper ışık. Eyvallah.
Bize böyle bir yerde denk gelmedi ya.
Arkadaş. Bak bir de belleği kullanıyor ki bak bak. Adamlar bak dikkat, adamlar daha kurşun denk getiremediler ha. Buna vuramadılar.
Abi gerçekten, abi gerçekten
Bak.
Daha bu biraz vurdu.
çok estetik kullanıyor hileyi ya.
Bu biraz.
Çok fena. Diğer hileciler gibi değil abi.
Yok estetik değil.
Bak bak bak.
Bence estetik.
Hop. Hadi bakayım.
Bence var ya bak bu bizi.
Kanka kullanıyor baksana, çok hareketli.
Yani bak şu dakikalarda bu bize kalsaydı çoktan ölmüştü mesela. Hiç estetik değil bence. Daha kullanamıyor elini.
Şu evde biz olsaydık bombaları falan kullanırdık da. Kanka çok hareketli oynuyor ya.
Öyle alamaz.
Ben de video şey...
Ya şununla aynı oyuna düşebilir miyiz ya? Ne bu?
Bak bak adamı görüyor şu an.
Pakistan bayrağı mı?
Arabistan.
Kankam Alman, Al, Al- Alman diye düşünüyorum ya.
Şu iki numara
Bir numara kanka.
Ha, o mu?
Arabistan aynen.
Alman aynen. Alman bayrağı.
Hani üç numara olan.
Tamam.
Ama Arap kanka işte milletin şeyini kötülemek için yapmışlar bak.
Çocuğu, çocuğu aklımda tutacağım kardeş. Aynı anda başlayalım. Oho.
Hadi helal lan size.
Oo düşürdüler. Hadi bakayım.
Helal lan.
Adamlar ya.
Adamlar vurdu. Helal.
Aslanlarım benim ya.
<laughs>
Bak estetik değil sana dedim. Eksi kırk bir.
Çok fazla güvendiler kendilerine kanka. Çok fazla güvendiler.
sekiz, sekiz, otuz sekiz.
Karşıdaki adamların hepsinde üç bir, üç kill var, beş kill var yani. Helal adamlar olsun. Adamlar da bizim gibi, adamları bayılmış üç kişi loot yapıyor. <laughs>
I'm finally facing it all, fearless.